Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Şunu söyleyebilirim. Biz böyle bu tür dojileri sevmiyoruz.
Bir önceki videomuz
Özellikle yukarıya çıkarken doji gördüğümüzde bir hoşumuza gitmiyor. Ama e, uzun vade baktığımızda hemen şuraya bir iki fiyat etiketi koyalım. E, şöyle yapalım. Desteğimizi verelim. E, destekten sonra da uzun vade e, Sasa polyesteri haftalık e, ve hatta aylık bazda uzun vadede değerlendirelim. Desteğimizi verdik. E, hatta desteği buradan kaldırıyorum. Şuraya koyuyorum.
kırk iki otuz altı.
Arkadaşlar üst bant, üst bant, alt bant, üst bant.
Arkadaşlar şimdiki Sasa'nın hali bu. O zaman ne diyor Sasa'ya? Vallahi değil. Siyahla çizdiğim kanalın üstüne atması lazım. Peki. Kötü senaryoya hazır mısınız? Hadi şöyle çekelim de. Hoşunuza gitmiyor değil mi? Alt bant, üst bant. Bu kadar basit ya. Ama mutlu değilsiniz.
Son Sasa videomu izleyin. Ya Sasa videolarımı geriye doğru izleyin. Yapacak bir şey yok. Hep yanlış yerde girmeye, yanlış yerde çıkmaya alışmışız. Burası borsa. Kim kime korsa.